Değerli arkadaşlar, bugün Türkiye'de bir kamuoyu yoklaması yapılsa, çok net ve geniş bir kamuoyu yoklaması yapılsa ve denilse ki Türkiye'deki insanlara, toplumun bütün kesimine, efendim 2014-2015 yılları arasında <laughs> denemiş olduğumuz birinci çözüm süreci tarzı yeni bir süreci başlamasını ve idame edilmesini kabul eder misiniz diye bir soru sorulsa, inanılmaz kötü anıları olan o döneme dair insanlar büyük bir olasılıkla kahir ekseriyetle hayır diyeceklerdir. Şimdi tabii Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin birdenbire ortaya çıkıp efendim işte bölücü başı gelsin parlamentoda silah bıraktığını söylesin falan açıklamasıyla Türkiye'ye empoze edilen bir süreç yaşıyoruz. Bugüne kadar devlet adamları bize şunu söylediler. Süreç yok. Pazarlık yok. Öyle şeyler yok. Artık onlar olmayacak. Güzel. Ne olacak? Bu adam çıkacak, diyecek ki silah bırakın. Güzel. Onlar da silah bırakacak. Buraya kadar bir itiraz yok. Gayet iyi. Yalnız ben 26 Ekim 2024'ten bu yana şunu söylüyorum. Bu proje eğer Abdullah Öcalan o açıklamayı yapacak olsa bile, ki yaptı, küresel ve bölgesel konjonktür açısından zamanlaması yanlış. Çünkü PKK ve hele hele Mazlum Abdi liderliğindeki Suriye'deki PKK bugün Amerikan-İsrail ittifakının en önemli silahlı gücü. Siz bunlara isteseniz de istemeseniz de silah bıraktıramazsınız. Dedim mi dedim. İşte nitekim Öcalan çıktı, dedi ki silah bırakın. Öbürü de dedi ki o beni ilgilendirmiyor. Kandil'i ilgilendiriyor. Benim işim Suriye'yle. Konu kapandı. Yani Hakan Fidan her konuşmasında takdir ediyorum, pozisyonunu bozmuyor. Diyor ki hayır, bu bizim yürütmekte olduğumuz çalışma Suriye'deki örgütü de içermektedir. Onlar da silah bırakacak ama yine söylüyorum, bugünkü küresel konjonktürde o örgütün bırakın silah bırakmayı büyük bir olasılıkla Suriye ordusunun içinde emir komuta zinciriyle yer alması bile mevzu bahistir. Bunların nedenlerini falan hepsini anlattım.
16 Temmuz 2014 günü resmi gazetede şu başlıkla yayınlanan bir kanunla başladı bizim maceramız. Diyordu ki, Beşir Atalay işin başındaydı. Terörün sona erdirilmesi ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesine dair kanun. Çözüm süreci lafı oradan girdi. Akil adamlar oldu, şu oldu, bu oldu falan filan. O süreçte, bir yıl süren o süreçte en büyük hata devlet güvenlik güçleri, Milli İstihbarat, Polis İstihbarat, Jandarma İstihbarat, Türk Silahlı Kuvvetleri, bütün o güçler artı bütün o güçlerin bağlı olduğu bölgelerdeki valiliklerin çözüm sürecine zarar vermeme kaygısıyla etrafta dönüp dolaşan olaylara müdahale etmemesi vardı. En büyük zafiyetimiz, yumuşak karnımız öyle başladı. Adam Oslo görüşmelerinde bizim istihbaratçı diyor ki karşısındakine, her yere bomba yığıyorsunuz, görüyoruz diyor. Ama sonra bakıyoruz bombalar orada durmuş. Gözümüzün önünde Diyarbakır'ın Sur ilçesine milyonlarca mermi girmiş, depolanmış. Hendek Barikat Savaşı dediğiniz şey bir yıl sürdü. Yaklaşık 1000 şehit verdik. Niye? Çünkü idari amirler ve güvenlik amirleri öyle bir havaya sokulmuştu ki, arkadaş buradan silah gidiyor oraya, dur bir dakika basalım şunları bir etkisiz hale getirelim diyenin sanki çözüm sürecini baltalayan bir faşistmiş gibi davranılması gerekiyordu o sırada. Öyle öyle yapılıyordu. O yüzden çok büyük bir ders aldık. Terörle masaya, silahı masaya koyarak oturacaksın. Öyle. Öyle. O kadar büyük bir yıkım yaşadık ki arkadaşlar. Biz barış olacak diye beklerken korkunç bir savaş ve FETÖ'cülerin de yüzünden Nusaybin'de şurada burada çok fazla şehit vererek bu meseleyi çözebildik. Ne zaman başladık? 22 Temmuz 2015'te Şanlıurfa Ceylanpınar'da iki polisimiz takkadana katledilince demek ki dedik bunlar yani hala savaş arıyor. Nitekim savaş aradıkları gibi inanılmaz da düzenlenmişti. Bu kadar lafı niye ediyorum? Bu yıl Nevruz diye adlandırdığımız, idrak edilen konu, Güneydoğu'da bazı bayrakların yükseldiği, Öcalan'ın posterlerinin asıldığı ve burada tekrarlamama gerek kalmayan sloganların atıldığı bir kimlikte yaşandı. Esasında Türk devletinin gözü önünde, Türk toprağının üzerinde farklı bayraklar dalgalandırıldı ve sonuç itibariyle bir tane görüntü var. Bu yılın görüntüsü mü? Öyle, itiraz gelmediğine göre öyle. Pamuk helva dağıtıyor polis falan. O ekibe, o ekip gidiyor sonra ne sloganlar atıyor. Şimdi eğer durum buysa ben bir soru sormak zorundayım. Bir soru. Fazla değil. Çünkü bu yıl Nevruz'da yaşanılan devlet şeyi, refleksi bu soruyu otomatik olarak gündeme getiriyor. Arkadaşlar, biz bir silah bıraktırma işinde miyiz? Yoksa biz yeni bir çözüm sürecinde miyiz? Eğer iş bıraktırma sürecindeysek niçin bu görüntülere biz millet olarak düçar olduk? Hayır, biz çözüm sürecindeysek, yeni bir çözüm sürecindeysek lütfen tutanaklarınızı yayınlayın. Biz de bu çözüm sürecinin ne boyutta olduğunu, hedefinin ne olduğunu, nereye gittiğini, sonuçta ne çıkacağını öğrenmiş olalım. Ben bütün bu süreçte, inanın bana, bütün bu süreçte bütün bilgileri yasaklanmamış Kürt coğrafyası yayın organlarından alıyorum. Daha Türk medyasından bir tane bilgi alamadım. Bir tane. Şimdi eğer bu ülke birinci çözüm sürecindeki gibi bir şey yakalamak, yeni bir atmosfer yakalamak için bölücü terör örgütünün bütün çıkıntılıklarına yeniden evet demeye başlarsa biz o zaman alarma geçmek durumundayız millet olarak. Çünkü biz bunu yaşadık 10 yıl önce. Çok kayıp verdik. Yani bu yıl şu bayraklar, şu işler, bilmem ne sloganlar hepimizde, ben memleketin nabzını da anlatıyorum size. Hepimizde aynı duyguyu uyandırdı. Ne oluyor bu ülkede? Biz nereye gidiyoruz? Bu iş nedir? Biz işin sonunda biz ne yapacağız?
Kimsenin silah bırakmaya falan niyetli olmadığını söyleyeyim. Sadece ve sadece bir pazarlığın kapısını aralamaya çalışıyorlar. Ne isteyeceklerinden orantılı. O yüzden bu Nevruz'daki görüntülerden sonra bunu sormak zorunda kaldım. Kimse kusura bakmasın. Biz de sonuç itibariyle elimiz armut toplamıyor. Bakıyoruz, izliyoruz. Ne oluyor, ne bitiyor. Bu kadar üstü kapalı, bu kadar şeffaflıktan uzak, bu kadar toplumu adeta bir kenara itmiş, siz anlamazsınız, biz hallediyoruz. Bakın ikide bir bana birileri devlet haklı, devlet haklı diye bir takım yazılar yazıyor. Ben net olarak söylüyorum. Daha önce de söyledim. Şuradan bir daha tekrarlayayım. Bana öyle şeyler yazmayın. Sinirim bozuluyor. Tansiyon hastasıyım. Eğer bu ülkede adam gibi devlet aklı olsaydı 15 Temmuz 2016 kepazeliği yaşanmazdı. Hangi ülkede yaşanır ya? Devlet aklı olan hangi ülkede yaşanır o? Konuşturmayın. Habire Ardan Bey sen bu devlet aklını küçümsüyorsun diye bir takım yazılar yazıyorsunuz. Ben 15 Temmuz 2016'da Kanal 24 TV, 24 TV'nin ekranında 7 saat 44 dakika 3 defa geldiler üzerimize, halk korudu bizi. Direniş yayını yapmış adamı. O yüzden rahat konuşuyorum. Bu memlekete benim borcum yok. Bu memleketin belki de bana borcu var. O yüzden rahat konuşuyorum. Öyle devlet haklı, devlet haklı. Nerede? 15 Temmuz 2016'da o akıl neredeydi? Hoşça kalın.